Halk Eğitim Merkezi'nin El Sanatları Merkezi'nde devam ettirdiği dekoratif ahşap süsleme kursunda sona gelindi. Bir yıldır kursta el emeği göz nuru ile birbirinden güzel eserler ortaya koyan bayanlar, yıl sonu sergisiyle eserlerini Düzcelilerin beğenisine sunacaklar. 2 yıldır devam eden bu kursta bayanlar hem eski ahşap eşyalarını değerlendirirken yeteneklerini ve el becerilerini konuşturarak ahşaba renk ve motiflerle hayat veriyorlar. Sergide hediyelik eşyalar, su kabakları, ahşap dolaplar, tepsiler ve birçok değişik ürünü boyayarak süsleyen 20 kursiyer 150'yi geçen eserini sergileyecek. Dekoratif ahşap süsleme kursu öğretmeni Fikriye Aycan, 2 yıldır devam eden kursun sonunda kursiyerlerin el emeklerini görücüye çıkartacaklarını söylerken 30 Mayıs Pazartesi günü Krem Park AVM'de açılacak sergiye tüm Düzcelileri davet etti.
Satışa sunacağımız eşyalarımız var. Halkımızın uygun bir şekilde halkımıza sunacağız. Almak isteyenler hediyelik eşyaları bekliyoruz. Su kabaklarımızı değerlendirdik. Su kabaklarına değişik şekiller verdik. Onları avize haline getirdik. Onları süsledik. Evimizin herhangi bir köşesine koymak için. Aynalarımız var. Sayamayacağım birçok eşyalarımız var.
Her yaştan kursiyerin yaratıcılıklarını ortaya koyduğu dekoratif ahşap süsleme kursunda bayanlar el becerilerini geliştirmenin yanında zihnen de rahatladıklarını söylerken kimi doktorunun kimi arkadaşının tavsiyesiyle gelmiş bu kursa. Hem kurstan hem hocalarından çok memnun olan bayanlar boş vakti olan bayanlara da kurslara katılmaları yönünde çağrıda bulundular.
Ben bir ay kadar ara vermek zorunda kaldım, rahatsızlandım ama arayı kapattığımı söylüyor hocam. Kendisine çok teşekkür ederim. Yani kardeşlerimizi de teşvik etmek babında buraya gelmeleri için, onların da huzur bulmaları için göstereceğiz. Yani mutluyum o konuda.
Gayet memnunum. Doktorumun tavsiyesiyle geldim. Gerçekten ruhumun dinlendiğine inanıyorum ve bir şeyler çıkardıkça kendimi daha önemsediğimi biliyorum. Yani hoşuma gidiyor ve bırakmayı da düşünmüyorum açıkçası. Diğer arkadaşlarımı da beklerim ve şeyler de alıyorum, siparişler de alıyorum, sipariş de boyuyorum. Satıyoruz, emeğimizin karşılığını aldığımız için de mutlu oluyoruz. Gayet güzel.